Hepinize selam fantastik canavarlar. Bugün sizlerle birlikte gamer merkezi yapıyoruz. Yani oyuncu merkezi. Evet. Aslında oyunda böyle bir yer var. Ama benim evimde de olsun istiyorum. Bana ne, bana ne. Şimdi arkadaşlar gamer merkezine şöyle şey bilgisayar falan mı koysam, hani oyun. Oyun için bilgisayar koyabilirim. Ya da direkt bundan falan mı koysam? Evet, bundan koyacağım. Yanına da burada değil. Buradaydı zaten o. Ha, şundan koyacağım. Güzel. Tamam. Sonra buraya oyun koyacağım. Oyun olması lazım. Yani inşallah. Ay, şurayı kapatmayı unutmuşum. Evet var. Evet var. Çalış bakalım. Bu çalışacak. Ne? Ben o kadar CD taktım. Hiç mi oyun olmaz ya? Du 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 du. Evet, bu niye açılmıyor emin olun en ufak bir fikrim yok. Aa, niye yani oyun açmadım mı ben? Bu oyun değil mi? Ne bu o zaman? Niye CD'de bu? Şey. <laughs> Neyse ben o zaman şuraya bilgisayar falan koyayım. Ne diyeyim artık yani bilgisayar koyacağız. Yapacak bir şey yok. Yapacak. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O sırada izleyiciler. Yapçuk mu? Ne? Şuradan hemen yapçuğumuz şeyler. <laughs> Ya çok eğlenceli demek. Yapçuku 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 yap. Bu da bu bilgisayarı çok seviyorum da olmaz. Şimdi şuraya şunu koyayım. Sandalye. Gamer sandalyesi. Bana sandalyeler. Yam. Güzel. Ama bu çok büyük ya. Daha küçüğü yok mu? Minnak masa. Şunun gibi. Ya da bunun. Ya bu daha iyi. Bir de yerin rengini muhtemelen değiştireceğim.
Şimdi madem oyun merkezi şöyle eğlen. Aha! Aa! Aa, ben niye bu kadar çok ağladım? Şimdi şuraya girelim. Şunu alalım. Nerede bakayım? Gel kız sen. Sonra ne yapalım? Şuraya gidelim. Siz de gelin bakayım. Kim gelmek ister? Şöyle. Yok ya, hayır. Onu şöyle ortaya yapalım. Daha eğlenceli olur. Tamam, o tarafa ben depolama alanı falan yapacağım muhtemel. Kuvvetle muhtemel. Şimdi şuraya gir. Şu pufları al. Pufları al ama. Sonra da şöyle yap. Sonra geç. Arkadaşlarımı falan mı çağırsam ne bileyim. Berkecan'ı falan mı çağırsam acaba? Ya da Emir'i. Emir'i de getirebilirim. Neyse, önce tamamlayayım burayı da sonra getireyim. Tamam. Şimdi gelelim şuraya. Depolama alanı yapacağım. Kesinlikle. Evet. Olmazsa olmaz. Şuraya güzel mi güzel mi güzel mi güzel. Şundan koyacağım. Niye bilmiyorum. Çünkü güzel. Çünkü gayet çok güzel. Gayet çok güzel diye bir şey yok. Tamam, şimdi gelin bakayım. Açıl açıl açıl. Dim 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 dim. Nam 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 nam. Kardos yedek. Yedek. Ha, bunlar normal. Bunlar direkt burada. Niye girmiyorlar içine? Neyse. Şunları da şöyle koyayım. Şu topu da şuraya koyayım. Sonra şu pimponu da şuraya koyayım. Sonra bunu buraya koyayım. Bu yedek kardos bu arada. Buraya ben kardosları açacağım. Kardos, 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 kardos. Nerede? Neredesin sen? Buradasın. Ama bir dakika. Basketbol potası. Neyse. O kadar da artık yeter. Bir de şöyle güzel lambalar. Böyle lüks lamba olmasın.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S. Hiçbir şey koyulmuyor. Koyuyorsun artık bir şey çünkü sinirden kafayı yiyeceğim. Nerede bunlar? Niye koyulmuyorlar ya? E tamam. Benim için fark etmez. Allah. Gelin bakayım. Nerede? Yer rengini veya da buralar değişmiyor zaten de. Yer rengini yine böyle değil de böyle yapacağım. Şöyle güzel gamer rengi. Oyunda ne kadar güzel renkler varmış ya. Ay bu renk çok güzel. Turkuaz var mı? Ha, turkuaz. Ama neyse. Şu daha iyi. İnşallah bu az öncekidir bu arada. Ha, yanlış olabilir çünkü. Neyse. Zaten videoyu birazdan bitireceğim. Bundan koyulmaz. Bundan da koyulmaz. Tavandan sarkan bir de birkaç tane. Evet. Tamam, bence fena sayılmaz. Güzel oldu ya. Ben bunu sevdim. Bir de sabah yapalım. Evet arkadaşlar. Bugün ben kesinlikle arkadaşlarımla çağıracağım. Mesela şuradan hemen Emir'i çağırayım. Berkecan da gelsin. Gelirler birazdan, şöyle asansöre koyayım. Gelsinler. Bu kim tanımıyor? Aa, İpek'i de çağırayım. <laughs> Ne zaman gelirler acaba? Aha geldiler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoşu bulduk. <laughs> Her zamanki esprileriyle belki ama burada esprilerin kralı benim. Hayır benim. Hayır benim. Hayır benim. Neyse. Hangi oyunda başlayalım? Ben şuraya geçeceğim. Evet arkadaşlar, biz oyunlarımızı oynarken siz de videoyu bitirebiliriz şöyle. Dağıtıyorum ben kartları. Evet arkadaşlar, o sırada videoyu bitirebiliriz. Görüşürüz fantastik canavarlar. Görüşürüz.